Watching you with dark eyes every night. Counting up your sins, I keep a list and checking it twice. I know where you've been. I smell the sin. and you looking at me? You don't wanna grow Trying to forget I'm in your head Shatter up your spine Try not to choke A funny joke when you say you're mine Lost your control, then you're alone atıyorum zaten. Bu olay güzel oldu, tatlış oldu, keyifli oldu. Canımın içi 9 istiyorum ben 8 falan kesmiyor beni. Abi ben seni biliyorum ne istediğini. Şimdi ben sana senaryoyu anlatıyorum. Biz bunu çantanın en sonuna göndereceğiz. Biz para da ayırdık. Bütün her şeyi harcamadık. Ben bunun olacağını tahmin ettiğimden bütün parayı yemedim ben. Burada yılların çantacısı var. Yılların kemer altı çantacısı var ya. Bunu böyle en sona kaydırmacalı. We grew up a little too fast. I miss the days that we tried to relax. Where did the time go? It all passed. Now I need to go back. I had no worries, but always had plans. Only thing I did was pick at the trash. Now it's much harder to laugh, hard to get up and then work on my craft. Yeah. I need inspiration. Don't i just wanna run away on vacation yani bu bize neye mal oldu? İki çitin göğüs 2 md Bir tane vb Çanta değeri 100k oldu mu? Valla kanka böyle büyüye büyüye gidersek Her yani şey gibi düşün Bizim Kamil soruyor ya, ne oldu büyüdü mü diye Kamil okşadım okşadım büyüdü daha da büyür mü yani o modda <laughs> Okşuyom okşuyom büyüyor daha da büyür mü yani <laughs> I'm gonna make my shots off sevinecek amına. Bak elim ayağım hala titriyor. Ne olurdu o item düşseydi çantaya. O çamlı. Orul orul oç. Büyütüyorsun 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 her şeyi alıyorsun. Oğlum dede senden daha şey ya. Dede senden daha merhametli. O orospu dede. Ah lan. Ah lan kardeş. Olmadı be. Oh, oh, oh. I got a premonition. I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion voices. We got this melody.